İşte borsaya acayip yabancı ilgisi falan filan. Yine oralardan <laughs> satan yine çok güzel para kazan. Ama Barış, şu anda artık şunu konuşuyoruz. Yine satışlar olacak. Yine dolar bazlı %10 satışları. Ama biz trader değiliz ki, uzun vadeli yatırımcıyız. Belki de Türk borsası bu sefer tam tersi, yükselen trend içinde seneler boyu devam eden bir yükselen trendi konuşacağız Barış senle. Ama bunun için ekonomi yönetimimizden yapılması gereken hareketler var. Daha da bir kademe daha sermayedarlarımızın da yapması gereken çok önemli hareketler var. Borsa İstanbul'umuzun da SPK'mızın da. Çok iyi işleyen bir yapı içinde miyiz? Hayır. Çok iyi işleyen bir yapı içinde değiliz. Fakat neyimiz iyi işliyor Barış? İşlem hacimlerimiz borsada katlayarak yükseliyor.
140'a yaklaştı galiba, değil mi bu aralar? 130-140 milyar TL'ler.
Barış, katlayarak yükseliyor ve çok çok daha yükselecek. Çok daha yükselecek. Ben diyorum bu rally, çünkü benim abi şöyle bir görüşüm var biliyorsun. Bu görüş, Türk insanı yükselen şeyleri sever. Türk insanı adil değer kavramına bakmaz. Adil değer kavramı Türk insanı için önemli bir şey değildir. Yani şu çayın bir fiyatı var değil mi? Adil değer.
10 lira diyelim.
Şu kitabın da var.
Hı.
Ereğli Demir Çelik'in de var. Koç Holding'in de var. Ama Türk insanı bu adil değerlere bakmadan neye para giriyorsa, ne yükseliyorsa onu sever.